Hiç hatırladığınız bir olayın gerçekte farklı olduğunu öğrendiniz mi? İşte buna Mandela etkisi deniyor. Sadece toplu bir hafıza yanılgısı değil, bazılarına göre evrenler arası kaymaların kanıtı. Terim, 2009'da Fiona Broome tarafından ortaya atıldı. Çünkü binlerce kişi Mandela'nın 80'lerde hapiste öldüğünü hatırlıyordu. Oysa Mandela 2013'e kadar yaşıyordu. O günden beri yüzlerce küçük gerçeklik hatası keşfedildi. Monopoly adamının gözlüğü var mıydı? Çoğumuz vardı diyor ama gerçekte hiç yoktu. Hatta bunun hakkında bizzat kendi hatırladığım bir anım var. Bir forumda da benimle aynı anıyı hatırlayan onlarca kişi var. Bir çizgi film kanalında Monopoly reklamı vardı ve karakterimiz reklamın sonunda ekrana çıkıyordu, merceği gözünden aşağı kayıyor gibi olduğu sırada eliyle merceğini düzeltiyordu. Bu reklamı aranızda başka hatırlayanlar var mı? Varsa yorumlara bekliyorum. Şimdi devam edelim. Pikachu'nun kuyruğunun ucu siyahtı diye hatırlayan milyonlar var ama kuyruğu hep sarıydı. Star Wars'taki Luke, "Ben senin babanım" repliği aslında hiç söylenmedi.
Obi-Wan never told you what happened to your father.
He told me enough. He told me you killed him.
No. I am your father.
Tabii bunlar en bilindik örneklerdi, şimdi sizi gerçekten şaşırtacak örneklere geçelim. Japonya bayrağını birçok kişi, turuncuya yakın kırmızı diye hatırlıyor. Ama hep saf kırmızıydı. Açıkçası insanların böyle hatırlaması beni şaşırttı çünkü ben hep saf kırmızı hatırlıyordum. Ünlü tablo Son Akşam Yemeği'nde İsa'nın ellerinde çatal bıçak olduğunu hatırlayanlar var. Dünya haritasında Güney Amerika'nın konumunu daha batıda hatırlayan milyonlar var. Bugün baktığınızda ise doğuya doğru kaymış gibi görünüyor.
Birçok kişi Mona Lisa'nın daha ciddi bir yüz ifadesine sahip olduğunu hatırlıyor, bugünkü hafif gülümseme ise sanki sonradan eklenmiş gibi. Bir de son zamanlarda sosyal medyada ortaya atılan örnekler var, bunlara da değinmek istiyorum. Bir zamanlar 75 kuruş vardı iddiası ortaya atıldı. Kendi adıma konuşursam bu 75 kuruşun varlığını ben hiçbir zaman hatırlamıyorum. Yine sosyal medyada global olan bir iddia ise hırsız emojisi. Bu emojiyi iki türde hatırlayanlar var, ikisinde de elinde para torbası tutan siyah beyaz çizgili kıyafet giymiş ve gözünde siyah maske olan bir hırsız var. Fakat birisi ayakta, diğerinin sadece kafası gözüküyor. Aynı zamanda yine beni şok eden bilindik bir örnek daha var. Dünyaca ünlü bir krem peynir markasının yüzü olan ineğin burnunda altın renkli bir hızma olduğunu hatırlayanlar milyonlar var. Bu da beni çok şaşırtıyor çünkü geçmişte bunu böyle gördüğüme dair net anılarım var. Peki bunun sebebi ne? Neden milyonlarca insan şu anda var olmayan bir şeyi varmış gibi hatırlıyor? Bu sizce de tüyler ürpertici değil mi? Psikologlara göre bu sadece toplu yanlış hatırlama. Beynimiz, geçmişi bir fotoğraf makinesi gibi kaydetmez. Hafızamız, yapboz parçaları gibidir, her hatırlama, aslında bir yeniden inşa etme sürecidir. Eksik parçalar varsa, beyin bunları mantıklı varsayımlarla doldurur. Bu süreçte başka anılar, kültürel kalıplar ya da filmler, kitaplar gibi dış etkiler araya karışabilir. Beyin bazen bilgiyi nereden öğrendiğini karıştırır. Gerçek bir anıyı, bir film sahnesiyle veya başkasının anlattığı bir hikayeyle birleştirip gerçek sanabilir. Ya da toplumsal pekiştirme olabilir. Eğer birçok insan aynı yanlış detayı konuşuyorsa, bu kolektif bir doğruluk hissi yaratır. Onlar da böyle hatırlıyor, demek ki doğru, diyerek yanlış hafıza güçlenir. Konfabülasyon dediğimiz bir durum da var. Konfabülasyon, beynin boşlukları uydurma detaylarla doldurmasıdır. Bu bir yalan değildir, beyin sahiden doğru sandığı şeyi üretir. Özellikle logolar, film sahneleri ve popüler kültür görsellerinde beyin basitlik arar. Örneğin, Pikachu'nun kuyruğuna siyah eklemek beynin daha dengeli görünüm arayışının sonucu olabilir. Fakat kuantum teorisyenleri farklı düşünüyor. Bir görüşe göre, evren çoklu paralel gerçekliklerden oluşuyor ve Mandela etkisi, bir evrenden diğerine bilinç sıçraması yaşadığımızın işareti olabilir.
Bu etkiyi zaman yolculuğuyla açıklayanlar da var. Bir kişi geçmişe gidip bir takım şeyleri isteyerek ya da istemeden değiştirdi ve değiştirilen şeyler kelebek etkisi dediğimiz etkiyle domino taşı gibi birbirini etkileyerek günümüzdeki gerçekliklerimizi etkiledi. Bir başka hipotez ise simülasyon teorisi, gerçekliğimiz bir yazılım ve bazen kod hataları oluyor. Bu küçük detaylar, evrenin patch notları gibi. Simülasyon teorisi ile ilgili ayrı uzun bir videomuz olacak, çok ilgilendiğim bir konu simülasyon teorisi. Mandela etkisi, sadece hafızamızın bize oynadığı bir oyun mu, yoksa evrenin bize göz kırpan gizli sırrı mı? Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda en şaşırtıcı hatırladığınız Mandela etkisini yazın. Kim bilir, belki de başka bir evrenin kapısını aralıyoruz.